Ben dünyanın şöyle bir yer olmasını isterdim. Hep kelebekler, kuşlar uçsun, hiç kötülük kalmasın. Herkes evinde mutlu yaşasın. Özgürce sokaklara, bahçelere çıksın.
Başka?
Dışarıda yaşayan çocuk kalmasın. Sonra büyükler çocuklara kötü davranmasın. Hiç kötülük kalmasın. Dünya çok güzel bir yer olsun isterdim. Hep çiçekler mis gibi kokulu, parfüm gibi mis gibi çiçekler olsun. Laleler. Hep arılar uçsun üstünde, bize bal yapsın.
Başka?
Kelebekler her yerimizi sarsın. Kuşlar cıvıl cıvıl öterken etrafta koşturalım isterdim.
Şey, yuvarlak bir şey, dünya istiyorum. Bir de büyümek, saygı ve huzur yaşamak istiyoruz. Ve şey, dünya çok güzel hayattır. Büyürken de araba alabilirsin. Sürebilirsin. Mesela dedem dedem dışarı çıkıyor. Gece ben almaya gidiyorum. Sonra minibüsle gidiyoruz. Arabayla yani. Bitkiler kaşındırıyor ama hayvanları severim.
Evet.
Mesela kedi adına adına mesela pamuk koyacaksın. Beyazsa pamuk koyacaksın. Ve tavşan beyazsa onun adına da pamuk koyacaksın. Her, herkesin rengi öyle bir şeydir yani.
Hmm.
Huzur, sessiz. Mesela e, okula gitmek çok eğlenceli ve e, arkadaşlarımı görmek de her şey çok güzel.
Teşekkür ederim Harun.
Dünyada yaşamak istiyorsun?
Şey, ha, anladım. İnşallah korona biter de herkes özgürce dışarı çıksın, çocuklar oynasın. Sonra hava güzel olduğunda annem bütün ailemle pikniğe gideriz. Mesela yine pikniğe gitmişiz. Orada bir çikolata yemişim ben. Orada orada içinde bir ev var. İ- Ev çikolata.
Oo, çikolatadan ev.
Hı hı.
Harika.
Ondan sonra şekerleri pop şeklinde çikolata.
Telefon şeklinde çikolata.
Hmm, her şey çikolatadan yani.
Hiç savaş olmasın. Hiç çocuklar aç kalmasın. Hiç çocuklar ölmesin. Çok oyuncağım olmak isterdim. Mavi pamuk şekerim olmak isterdim. Yavru kedilerim olmak isterdim. Uzakta kumandalı araba isterdim.
Ben herkesin barış, herkesin barışabileceği bir dünyada olmak isterdim. Mutlu bir dünyada olmak isterdim. Güzel her evin çok güzel böyle güzel sırları olmasını isterdim.
Gelecekte büyüdüğünde nasıl bir ülkede yaşamak istiyorsun?
Ee, güzel bahçeli bir evde böyle köpeğim, kedim, çok güzel yavru kedilerim olsun.
Hı hı. Ülke nasıl olsun peki?
Ee, böyle her yer ağaçlarla dolsun, çiçeklerle, güllerle dolsun, ee, hayvanlarla dolsun.
Ülkemiz.
Se ay, mutluluk, sevgi, saygı, huzurluluk. Sonra oku, e, ne? Ha, büyük bir orman, çiçekleri koparmamak, bir de hayvanları sev, sevmek. Bu kadar. Ha, bir de öğret, öğ, öğretmenime kavuşmak istiyorum, bir de arkadaşlarıma kavuşmak istiyorum. Herkes hiç ölmesin. Hiç böyle kimse ölmesin. Karanlık bir dünya olmasın. Koronavirüs geçsin. Mutlu bir dünya olsun. Hem güzel bir dünya olsun. Kimse ölmesin. Herkes herkes koronavirüs geç, geçsin. Herkes dışarıya çıksın, oynasın, maskeden kurtulsun. Herkes mutlulukla yaşasın. Mutlulukla dünya olsun. Güzel bir dünya olsun. Benim hayalim böyle güzel. Görüşürüz.
Sallamak istedim size. He, he unutuyordum. Herkesin yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun.